Arkadaşlar merhaba, ben Parkur Eğitmenim Hazırlık Kursu'ndan Mahsun Üçdağ. Bugün ön sağlık mülakatı için bir duyuru geldi. on beş Şubat ile yirmi altı Mart arasında olacağını daha önce sizlere duyurmuştuk. Şimdi o gerçekleşecek. Ön sağlık mülakatı için istenen belgeler var. Onları yanınızda bulundurup o şekilde gitmeniz gerekiyor. Bu istenen belgeler ise şunlar. Nüfus cüzdanınızı yanınızda bulunduruyorsunuz. Ee, sınav giriş belgenizi yanınızda bulunduruyorsunuz. Sınav başvuru belgesini yanınızda bulunduruyorsunuz. Sınav başvuru belgesi polis akademisine ilkin başvuru yaptığınız evraktır. Sınav giriş belgesi ise on bir Şubat'ta yayınlanan belgedir. Onu yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Sağlık bilgi formu istiyor. on bir Şubat'ta yayınlanan linkte o da var. Ee, onu indirip doldurmanız gerekiyor. Ee, çok iyi bir şekilde doldurmanız gerekiyor ki yanlış bir beyan vermemeniz gerekiyor. Ee, bunun için zaten değerlendirileceksiniz ve ona bakacaklar. Onun, e, ondan sonra sizleri işte analiz edecekler. Gerçek söylemiş mi söylememiş mi diye. Yaş düzeltmesi yapan adaylarımız yaş düzeltme belgesi alacak. H E S kodunuzu ve kan grubunuzu bilmeniz gerekiyor. Bunu yazıya döküp dosyaya koyup o şekilde götürebilirsiniz. Erkek adaylarımız için de sakallarını kesmeleri gerekiyor. Bilginiz olsun. Yani jilet vuracaksınız. Ön sağlık ile parkur aynı gün mü olacak? Aynı gün olacağını düşünmüyoruz. Niye? Çünkü sağlık bilgi formu normal ön sağlıkta istenen formdur, belgedir. Sağlık raporu ise parkurda istenen belgedir. Sağlık raporu spor yapmasına engel bir hastalık ya da sakatlığı olmadığına dair bir belgedir. Bunu istemediğinden dolayı da parkurun aynı gün olacağını düşünmüyoruz. Bilginiz olsun. Hakkınızda hayırlısı olsun. Çok fazla aday vardı. Bunların e, biraz aza indirilmesi gerekiyordu. Çok iyi bir analiz yapacaklarını düşünüyoruz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyoruz. E, sizler de anınızı bize anlatırsanız, bize e, Instagram hesabımızda bize yazarsanız seviniriz. E, biz kendi adaylarımızı da o şekilde yapacağız. Anılarını ne yaşadılar, ne yaşamadılar dikkatli bir şekilde hepsini toplayıp derleyip sizlerle yine paylaşacağız. Takipte kalabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başarılar.
Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. YouTube hesabımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bu tür videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.